Evet arkadaşlar, biz e, vlogger'ız.
Blogger.
Vlogger.
Blogger.
Evet arkadaşlar, biz şu an Sueda'yla çalışmıyoruz. Sadece zaman geçsin ve boş dur duruyor gibi gözükmeyelim.
Yalan. Yalan.
Yani
Ben şu an dokuzuncu sorudayım yalnız.
evet, anlıyorum. Ama pazartesi çok ciddi çalışıyoruz.
Pazartesi başlıyoruz baba.
Yeniden başlıyoruz. Oha, bu hafta bütün gün böyle video çekek mi?
Çekelim lan. Çok mantıklı.
Zaten senin YouTube kanalın var.
Evet, çok iyi olur.
Tamam, biz kararlaştırdık bu hafta.
Haftaya cumartesi var.
Haftayı
Haftaya cumartesi görüşürüz.
Çıkamadın dayım.
Çıkamazsın aklımdan. Evet, gün ikiden merhabalar.
denemeden çıktık. Denemeyi anlatmak ister misin sen?
Aynen.
<laughs>
Ee, şimdi aileler ya da büyüklerim izliyor olabilir. O yüzden küfür etmeyeceğim. Ama bokum gibiydi yani.
Çok kötüydü.
Gerçekten çok kötü bir denemeden çıktık. Çıktık. <laughs> Kalacağız.
Geç kalıyoruz.
Gerçekten tam olarak dört dakika var dersin başlamasına ama biz gitmedik hala. Çünkü otobüs gelmedi.
Çok da önemli mi? Hayır. <laughs> Hallederiz.
Aynen öyle. Bir söyleyeyim mi, telefonumuzu alacaklar. Çünkü geç geliyoruz.
In another life,
Hayat zor ya. Hayat zor.
maybe it was you and
Erken çıksaydık telefonumuz bizde kalacak.
Evet.
me.
Ama biz
Maybe there we loved each other right,
falan.
and we were happy.
<laughs>
Şu an telefonu bende kalmak ne çok üzdü. Belli oldu mu bilmiyorum.
Evet, belli oldu sanki.
Evet, bizim de hayatımız bu işte. Sefalet içindeyiz. Sen ders çantanı göstermek ister misin?
Otobüs geldi. Bu benim dershane çantam. İçinde sadece kalem, kitap, kitap yok pardon. Neyse durun durun geldi. <laughs> Salak tuz yedi ya. Mal bir ton tuzu birden ağzına attı ya.
Bugün bitti.
Ne? Oha lan ne güzel çıkıyor lan. Bak elimi çok iyi netliyor. Şaka.
Ver bir. Babalarla the party. O, yemek, gangsta.
Arkadaşlar az önce video çekmemişim.
Zatürre oldu.
Ne diyorsun buna?
Dur, dur şunu bağlama. Ay tişörtüm değişti.
Elle.
Geldi, Can'la barıştığından beri beni unuttu.
Yalan atıyor ya. Yes sir motherfucker. Little.
Atıyoruz.
Nur saçmış aşkımın yüzüne.
İşte beni almaya gelir misin peki abi? Sesini bize ağlıyor mu abi? Bak.
Eymen piçi kesin gelir ya.
Sence sadece Eymen mi? Aa, merhaba. Tavuklu pilav. Tavuksuz tavuklu pilav.
E, yalan ya.
Ya ne yalan, tavukların hepsini yemişsin ya.
Abi vardı bu arada içinde. Hayır, bu arada vardı. Evet arkadaşlar, e, bugün devam ediyoruz.
Kutu... E, e,
Evet, e, çok merak ediyorum, aç.
Ay bu kim? Sence ne geldi?
Ne çıktı? Ne çıktı?
Ne geldi sence?
Tam da açtım bile. Dur bekle, karakterlere bakayım, tahmin edeyim.
Bu ne ama?
Bence ne çıktı ya?
Ne çıktı?
Ya bu ne ya?
Bu ne abi?
Emmoğlu ne alaka? yirmi farklı oyuncak.
Şey değil mi? Periler. Yo yo şey. Tink, Tinkerbell. Tinkerbell.
Benimle uydurma şekli.
Çok sağ ol. Tinkerbell böyle vallahi.
Ya bunun şimdi kaşığı yok mu?
Kim almış bunu sana? Kanka bu neye benziyor?
Ben aldım.
Bana bunu yorumlar mısınız? Kanka bilmediğim bir insana yorumluyor yani.
Bakayım.
<laughs> Böcek bilmiyorsun sen.
Ya abi bunun nasıl kaşığı olmaz?
Elif olsa bilir.
Son gün.
Nasıl?
Cumartesi ya, geçen hafta cumartesi başlatmıştık.
Çekemedik ya bunu.
Ee, yani orta şeker. Ya burada ışıktan dolayı bembeyaz duruyorum ya.
Ben normalde adını güzeliyim.
Ama şu anda mesela aynaya bakınca esmerim. Buradan bakınca biraz daha şey olmuş. Bakıyorum ve birazdan etüte çıkacağız yani.
Kanka çiş sesim çıkıyor.
Ya söyleme, sen kimse duymayacaktı.
Şarkı koyuyor.